Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi sekizinci dönem üçüncü yasama yılı açılış toplantısı ile yeni dönem başladı. Düzenlenen toplantıda tüm partiler eksikler olsa da genel kurulda yerini aldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hitap ettiği programın öncesinde genel kurulda vekiller ve liderler birbirleriyle selamlaştı. Toplantıda hazır bulunan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, diğer parti mensuplarıyla selamlaştı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel ile selamlaşan Bahçeli, DEM Parti grubuyla da tokalaştı. Bahçeli'nin burada DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli, DEM Parti Van Milletvekili Pervin Buldan ve DEM Parti Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık'ın da aralarında bulunduğu isimlerle tokalaşma anları kameralara yansıdı. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi sekizinci dönem üçüncü yasama yılı açılışına katılan Devlet Bahçeli, Genel Kurulda DEM Parti grubu ile de selamlaşarak yerine oturdu.